Biraz yakın ol ya. Neydi aynısı.
Şimdi başlıyoruz gecelere, sessizce dalmalara.
Sene iki bin on dört. M C Gönülsüz. Yanında M C Gurursuz. Ve Fit ben. Emoji Kerem. Duygularımızı anlatmaya başlıyoruz kardeş.
Hadi çek.
Bir gün, bir gün sensiz geçer mi ki? Yarim ne olur bırakma beni. Sen var ya alnımın yarısın. Hayatım sana veda olsun. Kıskananlar için bu da kapak olsun.
Sessiz gecelerde, ıssız günlerde seni aradım ben. Bir gün gelirsin diye. Ama gelmedin. Ben ne yaptım sana bilmiyorum şu an. Kafam nasıl? Bir duman almışım. Uçmuş gitmişim. Yine aklımda sen, yine sen.
Darende sokaklar hep seni arıyordu biliyor musun? Her ıssız gecede, her günde, her ay doğuşunda yine sendin. Ama ne oldu? Üç yıl harap oldu. Ve tek yine ben kaldım. Neyse be kanka.
Bir gün sensiz geçer mi ki? Yarim ne olur bırakma beni. Sen var ya Tanrımın yarısın. Hayatım sana feda olsun. Sen gittin ya zalim. Ben yine uykusuz gecelere başladım. Sen yoksun ya. Her taraf sessizlik. Şu an sokakta bir sessizlik, bir de sokak lambaları var. Sensizliği içiyorum gülüm. Sen yoksun ya. Ben tekim burada.
Senin o annenin uzak ol...
Şimdi
Neydi lan?
ben annenin